Bu bölümde kadastral durum ekranındaki grafik yüz ölçümlerinin ve kadastro parsellerinin olduğu blokları ve düzenlemeye giren girmeyen alanların verilerinin alınmasını anlatacağım. Öncelikle projemde kadastro alanlarım var. Gördüğünüz gibi proje sınırım yeşille gösterilen kısım. Ondan sonra EN1 tabakamda açık derecelendirme tabakam ve bloklarım da var. Şimdi Litop'ta işlem yaparken ekranda tabakaların gösterilmesi, görülmesi şart değil. Yani açık olmasa da işlem yapar. O yüzden ben sadece konunun anlaşılabilmesi için ekranda açık tutuyorum. İsterseniz tüm tabakalarınız kapalı iken de Litop'ta işlem yapabilirsiniz. Şimdi kadastral durum ekranına geliyorum. Kadastral durum ekranından buradan hemen işlem sekmesine giriyorum. İşlem sekmesinde grafikten veri al. Şimdi grafikten veri alla hesap yüz ölçümünü grafikten daha önce almıştık. Kadastral durum, kadastro alan kontrolü yaparken olduğu blok kadastro parselinin şu anda hangi blokta olduğunu bulmak için kullandığımız bir terim. Buraları dolduracağız. Düzenlemeye girmeyen yüz ölçüm dediğimiz kısım toplulaştırmaya parselin bir kısmı girebilir, bir kısmı girmeyebilir. Bu yüz ölçüm mü bulacağız. Onun yanında da giren yüz ölçüm var. Girmeyen yüz ölçümden girmeyen yüz ölçüm giren yüz ölçümden çıkararaktan giren yüz ölçümünü buluyoruz. Bu işlemlere bakacağız. Şimdi bunun için grafikten veri al kullanıyoruz. Grafikten veri alda hemen sihirbazımıza bir sonraki adımı geçiyoruz. Grafikten hesap yüz ölçümünü daha önce almıştık. Bu işlemi defalarca yapabiliriz. Grafikten olduğu bloğu al. Kadastro parselinin hangi blokta olduğu bilgisini almamızı sağlıyor. Buraya blok numarası geliyor. Grafikten kadastro parsellerinin düzenlemeye girmeyen alan yüz ölçümlerini al. Buna örnek verecek olsak kapatalım. Örnek veriyorum. Şuradaki parsellerin, bakın şu yeşil bizim proje sınırımız. Yeşil proje sınırım olduğu için bakın burada 411 nolu parselin bir kısmı toplulaştırma dışı kalıyor. İşte şuradaki 408'in bir kısmı. Gördüğünüz gibi 400 nolu parsel. Bunlar bir kısmı toplulaştırmaya girecek, bir kısmı girmeyecek. Bunların hesaplarını yapabilmek için kullanıyoruz. Grafikten veri al, ileri diyoruz.
Bu 3 tane seçeneği işaretli kullanıyoruz. Bir de burada grafiğe tapu yüz ölçümünü yaz diye bir seçeneğimiz var. Bu seçenek şu işe yarıyor. Kadastro parsellerinin sorguladığımızda T alan diye bir bölüm var. Bu tapu alanı demek. Bakın tapu alanı 0 gözüküyor. Bu tapu alanlarını doldurabiliriz. Tapu alanlarımızın doldurmasının yöntemi de bu şekilde. Az evvelki girdiğimiz ekranda grafikten veri al, ileri. Eğer bu seçeneği de tikli koyarsak bu sefer de tapu bilgilerindeki tapu alanını kadastral altlıktaki parselin T alan kısmına yazmamızı sağlıyor. Bu seçenekler genelde varsayılan 4'ü işaretli olarak kullanırsak her türlü işimizi görür. İleri diye düğmesine tıkladım. Bakın grafikten hesap yüzölçümleri eşitleniyor dedi. Arkasından parsellerin olduğu bloklar bulunuyor. Evet. Sonraki işlemimiz düzenlemeye girmeyen alanları hesaplanıyor. Bu da tamam. Şimdi tapu yüz ölçümleri eşitleniyor dedi ve bitti. Gördüğünüz gibi bunları daha önce almıştık. Tekrar bir yeniledi. Bu grafikteki alanlarımda değişmeler olabilir. Onun için alabiliriz. Bu zaten hesap yüz ölçümü bize hem referans bilgi olsun hem de kadastro alan kontrolünde işimizi kolaylık sağlıyor. Tecviz hesabında kullanıyoruz. O yüzden lazım. Diğer hesaplarda örnek veriyorum işte parsel değer hesabında bizim kullanacağımız alanımız her zaman için tescilli tapu yüz ölçüm alanımızdır. Hesap yüz ölçümünü işlemlerde, toplulaştırma işlemlerinde kullanmıyoruz. Hesap yüz ölçümünü sadece tecvizde kullanıyoruz. Onun dışında ekranda bize bilgi olarak yardımcı oluyor. Şimdi burada dikkat ederseniz olduğu blokları hesapladı ve getirdi. Bazı kadastro parselleri blok dışı kalabilir. Bakın gördüğünüz gibi bunu şu şekilde yapabiliriz. Boş olanlarla blok dışı kalan parsellerimizi görebiliriz. Buradan kaç tane parselim varmış? 10 tane parselim hiçbir bloğa rast gelmiyormuş. Bunu görebiliyorsunuz. Buradan şu şekilde iptal ettim. Yine aynı şekilde düzenlemeye girmeyenlere bakabilirim. Buradan isterseniz bir sıralama yaptırabilirsiniz. Bakın sıralama yaptırdım. Evet, buradan en büyük alan Gördüğünüz gibi 14.494.77 bu şekilde görebiliyorum. Tersten de sıralatabilirsiniz. Sadece işte bir kısmı toplulaştırmaya giren girmeyen parsellerin sorgusunu da şu şekilde alabilirim. Boş olmayanlar derseniz bakın 32 tane parselin bir kısmı toplulaştırmaya giriyor, bir kısmı girmiyor. Boş olmayanlar, boş olanlar sorgusu ile de tümü toplulaştırmaya giren parsellerin sayısını da bulabilirim. 929 tane parselimin tümü de toplulaştırmaya giriyor. Bu şekilde bir sorgu da elde edebiliyoruz. Bu şekilde olduğu blok, hesap yüz ölçümü, giren girmeyen yüz ölçümlerde dikkat ederseniz hepsinin hesabını yapmış oldum. Bu bölümümüzdeki konuların sonunda gelmiş bulunmaktayız.